Vahşi doğada kuşlar güçlü görünmek zorundadırlar. Özellikle yırtıcıların dikkatini çekmemek ve onların iştahını kabartmamak için güçsüz olmaya tahammülleri yoktur. Fakat ev kuşlarında savunma sistemi bu şekilde gelişmemiştir. Özellikle hastalık öncesinde ve hastalık esnasında kuşlarımız güçten düştüğünü belirten davranışlarında bulunacaklardır. Bu videoda sizlere evde beslediğimiz kuşların gösterdiği hastalık belirtilerini detaylı olarak anlatacağım. Sizlerden ricam bu videoyu hiç ileri sarmadan dikkatli bir şekilde incelemeniz ve detaylı bir şekilde kafanıza yerleştirmeniz olacaktır. Papağanlar ve muhabbet kuşları genel olarak aktif ve sosyal hayvanlardır. Hastalığın son evresine gelene kadar genelde bu hastalık belirtilerini göstermeyeceklerdir. O yüzden kuşunuzu iyi tanımalı ve detaylı bir gözlem yapmanız gerekiyor. Doğru gözlem erken tedavi ve erken teşhisi beraberinde getirecektir. Sayabileceğimiz ilk hastalık belirtisi uyuşukluk ve duyarsızlıktır. Kuşunuz normalde olduğundan daha az hareket ediyor, daha az yemek yiyor ya da daha az su içiyor ise, genelde aktif olan kuşlarda durgunluk gözlemleniyor ise bu kuşlarda hastalık belirtilerinin ilk aşaması gözlemleniyor demektir. Genel itibariyle tüylerin kabartılması, kafes altlarında oturma, hareketlere ve sese tepkisizlik, ani hareket düşümü bu hastalığın ve duyarsızlığın en büyük belirtilerinden biri olacaktır. Bu belirtilerin yanında kuşunuz eğer uzun süre uyuyorsa kuşunuzu en yakın zamanda en yakın veterinere götürmenizi tavsiye etmekteyim. İkinci hastalık belirtisini kuşlarımızın seslerinde arayacağız. Eğer kuşumuzun sesi normalde olduğundan daha tiz, daha cansız ve daha güçsüz geliyorsa, eğer ağlama sesi tarzında sesler çıkartıyorsa kuşumuzda ciddi bir hastalık var demektir. Üçüncü hastalık belirtisi genelde uyku durumunda gözlenir. Normalde kuşlarımız tek ayakları üzerinde uyurlar. Bu onların rahat olduğu anlamına gelmektedir. Fakat hastalık öncesi ya da hastalık esnasında kuşların iki ayağı üzerinde uyuduğu görülmektedir. Bu kuşlarınızın rahat olmadığı ve bir sorunun olduğu anlamına gelmektedir. Dördüncü hastalık belirtisi ise kuşunuzun yeme içme değişikliklerinde gözlemlenir. Genel anlamda ani yemeden düşme, yemede azalma durumları veya kilo kayıplarında kuşunuzun hastalık belirtisi gösterdiğini söylemek hata olmayacaktır. Aynı zamanda bu kuşlarımız genelde günlük 5 ya da 4 mililitre su içmektedirler. Eğer ki kuşunuz fazla ya da az su tüketiyorsa bu da kuşunuzun hastalandığının bir göstergesi olacaktır. Tabi burada istisnaları unutmamamız gerekiyor. Özellikle yavru bakan kuşlarda daha fazla su tüketimi gayet normal bir durumdur. Bir sonraki gözlemlememiz gereken nokta ise tüy yapısı olacaktır.
Eğer kuşlarınız tüylerini gerektiğinden fazla kabartıyorsa ve gününün büyük bir çoğunluğunu kabarttığı tüylerin arasına kafasını koyarak uyuyarak geçiriyorsa kuşunuzda hastalık belirtisi var demektir. Aynı zamanda yüksek stres durumlarında da kuşların kendi tüylerini koparma ve yolma gibi davranışlar gösterdiği söylenebilmektedir. Kuşlarınız genel anlamda tüy dökme mevsimlerinin dışında tüylerinin parlak ve canlı olması beklenmektedir. Kuşlarda görülebilecek en net hastalık belirtilerinden biri de gözlerdir. Bildiğiniz gibi gözler kuşumuzun üst solunum hastalıklarıyla doğrudan orantılıdır. Kuşlarımızın gözlerinde ani bir durumda şişme, kızarıklık, kabarma ya da akıntı görüyorsanız kuşunuz muhtemelen hasta olacak demektir. Bu gibi durumlarda hiç vakit kaybetmeden veterinere gitmenizi tavsiye etmekteyim. Eğer ki kuşunuz gözünün bir yere çarpmadıysa bu muhtemelen üst solunum hastalıklarıyla alakalı bir problem olacaktır. Ve üst solunum problemi eğer erken zamanda önüne alınmazsa öncelikle kendi kuşunuzu ve daha sonra çevresindeki kuşları etkileyecek ve gittikçe büyüyen bir problem haline gelecektir. Bir sonraki hastalık belirtilerimiz ise dışkı gözlemi olacaktır. Bu genelde amatör hobicilerin pek fazla anlayamadığı bir durumdur. Genelde usta hobicilerin dışkıyı gözlemleyerek kuşun net olarak hastalığı belirleyebildiği bir durumdur. Bildiğiniz gibi zaten birçok hastalık dışkının tahlili yönüyle yapılıyor. Buradaki tahlilden kastımız da dışkının formuna, akışkanlığına ya da içerisinde bulunan sıvı ya da katı formun bileşimine bakarak hastalığı doğru şekilde tahmin etmeye yönelik bir tahlil olacaktır. Eğer ki kuşunuz normalden daha sıvı, daha katı ya da farklı renkte, kırmızı ya da koyu kahverengi renkte dışkılıyorsa kuşunuzda hastalık var demektir. Bu hastalık mantar, virüs ya da daha farklı etkenlerden dolayı meydana gelebilir. Bu gibi durumlarla karşılaştığınızda kuşunuzun dışkısını fotoğraflayarak en yakın veterinere gidebilirsiniz. Gaga ve burun delikleri de hastalıklar için erken teşhis sayılabilecek unsurlardan bir tanesidir. Özellikle burun deliklerinde görülen kızarıklık, ıslaklık ya da akıntı durumları kuşunuzun hastalığa yavaş yavaş başladığının göstergesi olacaktır. Uzman işi sayabileceğimiz bir sonraki hastalık belirtisi ise kuşunuzun nefesi olacaktır. Kuşunuzun nefesini kulağınıza yaklaştırıp dinlediğinizde eğer ki nefesi çok hızlı, çok yavaş ya da hırıltılı bir şekilde geliyorsa kuşunuz bir hastalık belirtisi gösteriyor demektir. Aynı zamanda kuşunuz gagasını çok fazla açarak kısık kısık nefesler veriyorsa bu da kuşunuzun hastalandığının bir göstergesi olacaktır.
Bir başka hastalık belirtisi ise kilo kaybıdır. Kilo kaybı genelde gözle net olarak gözlemlenebilen bir durumdur. Eğer ki kuşunuzu çok yakından tanıyorsanız ya da kuşunuzla sosyalleşmeniz çok fazlaysa kuşunuzu zaten elinize aldığınızda kuşunuzun kilo kaybettiğini çok rahat bir şekilde anlayabileceksiniz. Ama böyle bir şansınız yoksa kuşunuzun kilo kaybettiğini elinize alıp kuşunuzun göğsünün iki yanından ellerinizle dokunarak eğer ki göğüs kemiğini net bir şekilde hissedebiliyorsanız, o sivri ve sert bir şekilde göğüs kemiği elinize batıyorsa kuşunuz zayıflamış demektir. Ve zayıflayan kuş da bildiğiniz gibi her türlü diğer hastalıklara da açık hale gelecektir. Bu gibi durumlarda kuşunuzda hastalık belirtileri başlamıştır. Lütfen en yakın veterinere danışın. Eğer kuşunuzda az önce saydığım belirtilerden herhangi birisi varsa kuşunuzu en hızlı şekilde karantinaya almanızı öneririm. Eğer ki evde ondan başka bir kuş varsa bu hastalıkların başka bir kuşa bulaşması çok hızlı bir şekilde gerçekleşmektedir. O yüzden kuşunuzu karantinaya farklı bir kafeste alarak izlemeye başlayın. Daha sonra 2 gün boyunca ya da 1 gün boyunca bu sorunlar devam ediyorsa ya da şiddetlenmeye başladıysa kuşunuzu hemen en yakın bir veterinere götürmeniz gerekiyor. Bu noktada şunu da söylemem doğru olacaktır. Hiçbir zaman kulaktan duyma ya da internetten okuduğunuz bilgilerle kuşunuza teşhis koymayın ve teşhis koydurmayın. Bildiğiniz gibi neredeyse tüm hastalıkların ilacı ve tedavisi bulunmaktadır. Ama bu ilacın ve tedavinin uygulanması için doğru teşhisin yapılması şarttır. Bildiğiniz gibi çoğu hastalığın da teşhisi tahlil, röntgen ve MR sonucunda ortaya çıkmaktadır. Bu yüzden kuşlarınızın tedavisini veya ilaçlarını uygularken profesyonel bir veteriner hekimden yardım almayı unutmayınız. Her şeyden önce şunu hatırlatmakta fayda var. Belirtiler eğer kuşunuzda var ise ve kuşunuzun hasta olduğunu düşünüyorsanız burada bana hastalıkla alakalı yorum yazmak yerine kuşunuzu en yakın veterinere götürün. Çünkü daha önce de belirttiğim gibi ben bir veteriner hekim değilim. Ve sizin kuşlarınızın hastalığını bu kadar uzak bir mesafeden teşhis edip ona tedavi önermek gibi bir ihtimalim bulunmuyor. Umarım bu video size kuşlarınızın hastalığını anlamada belirleyici ve rehber bir video olmuştur. Umarım sevdiğiniz ve beğendiğiniz, size faydalı olacak bir video olmuştur. Videoyu sevdiyseniz ve videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Yeni bir günde yeni bir video ile görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.